Miraç'cığım ne yiyorsun? Ah çok sıcak.
Pizza.
Dikkat et.
Mısır.
Çocuklar. Evet çocuklar, Miraç bizden ne zamandır pizza istiyordu ve biz de onu pasaport pizzaya getirdik. Hep beraber pizza yiyoruz. Bakalım beğenebilecek mi?
Soğusun biraz ya.
Soğusun mu? Çok mu sıcak?
Babam bana kala dağıtıyor. Ama elim yanıyor.
Evet, al bakalım. Isır bakalım, nasıl ısırıyorsun?
Önce kalan da. O benim mi?
Hatta kolay suyu da dolduruyorum. Suyu da.
O benim kolam mı?
Evet. Biraz kolanın asidinin geçmesini bekle çocuklar. Bunu da ben yiyeyim mi? Direkt kola içiyor, gördünüz mü Miraç?
Hayır, kolay direkt içme.
Bakalım tadına nasılmış.
Oo, ipine bak anne. İpini vermiyor.
İp değil anneciğim o.
Ne?
Hadi ye bakalım.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Bakalım yiyecek mi?
Ay sıcak mı?
Şuradan yemeye başlamalısın. Bak ucundan. Daha önce yemedi çocuklar Miraç pizza.
Ay.
Isır bakalım.
Hı?
Beğendin mi?
Ha.
Ama biraz büyük ısırman lazım. Görmeliyim benim senin onu nasıl ısırdığını.
Heh, aferin.
Beğendin mi? Acaba babamız beğendi mi?
Sen beğendin mi?
Çok güzel duruyor, evet.
Bayağıdır pizza yemiyorduk değil mi Miraç?
Hı?
Hepsini bitirebilecek misin?
Hı.
Aa, patates de mi var?
Çekecek mayonez.
Var.
Bak çekecek mayonez aç.
Bana bakar mısın? Bir resmini alayım. Çocuklar ben çok beğendim pizzayı.
Ben de.
Miraç da çok beğenmiş. Biraz daha pizzanı ısır bakalım. Yemeyen arkadaşların da görsün. Pizzanı ısır.
Yemeyen arkadaşlarımıza da gel.
Hayır, evet, onlara da gönderelim. Hı?
Biraz sıkalım sana. He.
Ve çocuklar bakın Miraç'a ne aldık? Oyuncak 2 tane araba aldık.
He.
Gördünüz mü?
Hadi ye bakalım.
Oyuncak 2 araba.
Ama babaları açılıyor. Bunu açılmıyor.
Evet. Onun açılmıyor. Çocuklar bakın.
Ben babana ben.
Isır ısır.
Şöyle kapısı açılan 2 tane araba aldık biz Miraç'a.
Başta
Şöyle sürünce gidiyor. Bu da böyle.
bu da açılıyor. Bak bu da açılıyor.
Bu da bakın.
Bak bu kapısı da açılıyor.
Evet, bu kapısı da açılıyormuş. Çocuklar gördünüz mü?
Orada yedek lastiği de var.
Yedek lastiği de var. Wow, pizza yiyor.
Kayma buraya.
2 tane de arabası var.
Çok güzelmiş arabalarımız Miraç'cığım. Çok beğendim ben arabalarımızı.
Baba. Araba.
Wow, çok iyi.
Bu benle babalar.
Yiyor musun Miraç? Bir dilimi henüz bitirmedin mi? Isır bakalım, ısır.
Bitirecek.
Sonra da bunları.
Evet, sonra da onları yiyeceksin. Hadi bakalım. Patateslerinden de yiyelim.
Bunda şaka kadar
Bitirmez mi?
Hadi bakalım, afiyet olsun. Pizzanı ye bakalım. Pizzanı ye. Göreceğim pizzanı nasıl yediğini görecek arkadaşlarım. Hadi Miraç.
Bak.
Hadi ye bakalım.
Çok güzel.
Evet.
Aferin sana. Afiyet olsun Mira. Çocuklar, görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.